Herkese iyi akşamlar. Ee, öncelikle futbol konuşarak başlayalım istiyorum. Güzel bir maç oldu. Rakibimizi tebrik ediyorum. Beşiktaş'ı da yeni, yeni yönetim kurulu ve Sayın Başkan'ı tebrik ediyorum ve başarılar diliyorum. E, güzel bir mücadele oldu. Soğuk bir akşam. E, zor bir saha, zemin. E, her iki takım da elinden gelen mücadeleyi gösterdi. Ve sonucunda e, kazanan Beşiktaş oldu. Beşiktaş'ı tebrik ederek sözlerime başlayayım. E, futbol konuşalım diye başladım. Öncelikle evet, ilk yarıda iki tane basit gol yedik. İkinci yarıya baktığımızda ciddi bir e, oransal olarak bakıldığında e, top kontrolümüz var. E, direkten dönen topumuz var. E, ceza sahasında ikinci yarıda sanıyorum yirmi beş kere topla buluşmuşuz. Toplam maç boyunca kırk iki defa ceza sahası içerisinde topla buluşmamız var. E, pozitif futbol oynadık. Buraya gelip yatmadık. Zaman geçirmeye çalışmadık. Degajlarımız bir dakika sürmedi. Yerden kalkmamazlık da yapmadık. Tamamen açık bir futbol oynadık. Bileğimizin hakkıyla burada puan veya puanlar almaya geldik. Ama neticesinde futbol bu. Kaybettik. Evimize bu şekilde dönüyoruz. Taraftarımızdan da bu noktada özür diliyoruz ama oyuncu arkadaşlarımı da bu noktada sonuna kadar tebrik, tebrik ediyorum. Teknik ekip, teknik ekibimizi de tebrik ediyorum. Yani yeni ekip geldikten sonra, özellikle Volkan hocamız geldikten sonra tüm kamuoyu şahittir buna. İyi futbol oynamaya çalışıyoruz. Açık futbol oynamaya çalışıyoruz. Ee, sonuçlar eminim daha ilk devreyi tamamladık. İkinci devre oynanacak on dokuz tane maçımız var. Ee, bu maçların neticesinde inanıyorum ki e, ligde kalacağız ve iyi noktada da bu ligi bitireceğiz. Tabii hepimizin merak ettiği pozisyon ve pozisyonlar. Birazcık da bunlardan konuşalım. Ee, altmış beşinci dakikada gerçekleşen bir pozisyon var hepinizin de bildiği gibi. Taylan'ın pozisyonu. Ee, yaklaşık herhalde incelemesiyle beraber toplam bir yedi dakika falan sürdüğünü tahmin ediyorum o pozisyonun. Kamuoyu zaten her şeyi gördü. Hakem hocaları eminim bunları yorumlayacaktır. VAR'a çağrılan bir orta hakem. İyi de bir hakem. Yani hep böyle övülüyor. Yok işte oyunu kesmiyor. Mehmet Türkmen'den bahsediyorum. Oyunu kesmemesi, hızlı oynatması, e, problem yaşatmaması noktasında oyunculara. Ama şunu anlamakta gerçekten ben çok zorluk çekiyorum. Az önce gelmeden önce Sayın Başkanımla da görüştüm. Fikret Öztürk'le de görüştüm. Kendisi de aynı dertten müzdarip. Yani madem ikinci yarıda hayata geçirilecek olan bir karar var. VAR hakemleri yabancı olacak. Ya VAR hakemleri yabancı olsa da orta hakem eğer bu kararı vermese, herkesin de kararında hemfikir olduğu, penaltı olduğu noktasında hemfikir olduğu bir kararı vermese, biz ne, ne için çabalıyoruz burada kulüpler olarak? Yani vurun abalıya noktasındaysak eğer biz bu kulüpler olarak, bakın Bodrum Spor, Sipey Bodrum Spor hiç kimseye beş kuruş borcu olmayan, devlete beş kuruş vergi borcu olmayan bir kulüp.
Mümkün olduğu kadar her şeyi kuralıyla yapmaya gayret ediyoruz. Profesyonelce yönetmeye çalışıyoruz. Ama iyi hakem dediğimiz arkadaş dahi, bir arkadaşımız dahi bu kadar açık bir pozisyonda bir buçuk dakika neyi inceledin sen? Geldin, baktın, ayağa basmanın bariz olduğunu görüyorsun. Yani futbol kurallarına baktığınızda on ikinci kural olması lazım. Ceza sahası içerisinde ayağa basma varsa bu bir penaltıdır. Ceza sahasının dışında olsa dahi benzer bir pozisyonda sen sahanın herhangi bir yerinde ayağa basma olduğunda bu penaltı veya bir faul vermeyecek misin?
Rafa Silva aynı müdahaleden sarı kart gördü başkanım.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani ben bunu anlamakta zorluk çekiyorum. Ali Aytemir'in pozisyonu da aynı şekilde. Bakıyorsunuz verilmeyen daha gri bir pozisyon olabilir ama bu kadar açık net bir pozisyon. Topla oynamada bu kadar hakimiz. Rüzgarı arkamıza almışız. yirmi dakikadır atak üstüne atak yapıyoruz. Yani siz o bariz penaltıyı vermediğinizde o futbolcuların psikolojisini tahmin edebiliyor musunuz? Zaten ben burada kazanamayacağım psikolojiyle artık e, yani psikolojileri tamamen bozuluyor ve geri çekiliyorlar. Doğal olarak ayaklar geri geri gitmeye başlıyor. Yani ben yazık günah diyorum sadece. Eee... Yani VAR hakemi yabancı olacak. O zaman abi orta hakemleri de yabancı, yabancı yapsınlar. Bu kadar basit. Yani bizim güvenimiz gerçekten Bodrum Spor olarak kalmadı. Bodrum Spor olarak güvencemiz kalmadı. Biz kime güveneceğiz? Çok merak ediyorum. VAR hakemi geldi, kararı verdi, orta hakem uymadı. E ne anladık o zaman biz bu işten? Orta hakemleri de değiştirsinler. Orta hakemler de o zaman yabancı olsun. Herkes müzdarip, herkes çıkıyor konuşuyor. Ama canımız çok yanıyor. Canımız gerçekten çok yanıyor. Eğer bir oyunlar oynanıyorsa da biz bu oyunun bozmasını da biliriz kulüp olarak. Biz bu oyunu bozmasını da biliriz. Çok teşekkür ediyorum.
Göztepe'nin de geçen hafta bir görüşmesi olmuştu Sayın Başkan'la. Siz de bu konuda bir görüşme yapacak mısınız? Ya da resmi olarak yabancı orta hakem için bir başvurunuz olacak mı?
E, tale- talebimiz muhakkak olacak. Yani görünen köy kılavuz istemez arkadaşlar. Bakıyorsunuz şu anda VAR hakeminin yabancı olması neyi değiştirecek ki orta hakem eğer o karara uymazsa? Gelip bir de bir buçuk dakika boyunca sen neyi inceliyorsun? Neye bakıyorsun o kadar bariz bir pozisyonda? Neye istinaden? Darbenin şiddetine göre mi vermiyorsun? Darbe var. Bu kadar bariz bir darbe olmasına rağmen siz bunu vermiyorsanız ben bunda art niyet ararım arkadaşlar. Bunda art niyet ararım. Demek ki başka bir şey var. Yani hocamız da zaten aynısını söyledi. Taylan'la konuşma şansım olmadı ama herkesin gördüğü çok net. Yani yüz kişiden doksan dokuzu buna penaltı diyorsa şayet. E, rakiplerimiz de bakıyorum ben sosyal medyada da izliyorum. Yani net bir şekilde penaltı olduğuyla alakalı şey var. E, genel bir algı var. Hakem hocaları da aynı şekilde yorum bildiriyorlar. Yani bunu Taylan'a sorup sormamayla alakası yok. Çocuk zaten yerde kıvrandı gördüğünüz gibi ayağına basmadan kaynaklı. En az bir buçuk dakika kalkamadı. Bu şu saatten sonra inanmıyorum. Siz inanıyor musunuz? Yani yabancı VAR geldi. Dünyanın en iyi VAR hakemlerini getirdiniz buraya. İngiltere'den, İspanya'dan, Almanya'dan artık nereden gelecekse bilmiyorum. Ama orta hakemlerimiz eğer o karara riayet etmeyeceklerse ve bu kadar bariz bir pozisyonda riayet etmeyeceklerse nasıl bir sonuç çıkacak bundan? O zaman orta hakemler de değişsin, yan hakemler de değişsin. Tamamen yabancı hakemlerle oynayalım futbolu.
Yeter yani gerçekten biz futbol konuşmak varken, iyi futbol, pozitif futbol konuşmak varken burada bu kadar insan karşımızdayız. Şey konuşuyoruz, hakemlerin yapmış olduğu bariz hataları konuşuyoruz. Yazık günah, gerçekten her şey yazık. Zamanımıza yazık, paramıza yazık. Yazık günah gerçekten. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Çok sağ olun.